Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün size yepyeni bir içerikle geldim. Bugün size Justinyen komutanını tanıtacağım. Justinyen komutanının anatomik yapısı, işte arkadaşlar detayları, nitelikleri ve tanımını detaylı bir şekilde size aktaracağım. Bunu tabii ki de aktarmadan önce özellikle bizim Türk balina bir arkadaşımız var. Onun hesabından bunu sizlerle paylaşacağım. Şimdi komutan sayfasına geldim değerli dostlarım. Justinyen komutanına geldik. Şimdi burada beni dikkatli dinleyin. Justinyen komutanını iyi anlamak ve iyi algılamak için dinleyin. Özellikle krallıklardaki krallar, yönetimler ve oyuncular. Bu Justinyen komutanı sizin için ne ifade ediyor? Öncelikli olarak bunu söyleyeyim arkadaşlar. Justinyen komutan <clears throat> bir işgal komutanıdır. Yani rally komutanıdır arkadaşlar. Yeni meta olarak kullanılır. Yeni meta olarak da gelmiştir zaten. Bu komutanın öz niteliklerine değinecek olursak sadece iki formasyonu var. Yani bunu size açıkça söyleyeyim. Bir tanesi Justinyen Nevski, ikincisi de Nevski Justinyen. Yani bu iki kombindir arkadaşlar. Yani bunun arkasına Huo ya da Huo önüne falan denemeyin. Böyle bir şey yok. Biz denedik. Neler olduğunu gördük. Justinian'la ne şekilde randıman aldığımızı biliyoruz. Şimdi Justinyen komutan arkadaşlar iki kombinasyonla deneniyor rally olarak. Bir tanesi Nevski ile, bir tanesi de tam tersi Nevski Justinyen ile. Şimdi bir takım platformlarda Justinyen komutanının eleştirilerine maruz kaldık. Yani biz maruz kalmadık yani Justinyen adına konuşuyorum burada. Diyorlar ki işte <clears throat> Swarm'a odaklı komutan değil. Çok çabuk işte Swarm alıyor. Çok çabuk rally kesiliyor. Randımanlı olmuyor vesaire vesaire gibi şikayetler aldık. Tabii ki de arkadaşlar şimdi bir komutanın öz niteliklerini bilmeniz gerekiyor doğal olarak. Bunun için de Justinian'ın anatomik yapısına inmeniz gerekiyor. Şimdi Justinyen nasıl bir komutan ve kimle kullanılır? Öncelikli olarak bizim kendimize soracağımız soru bu olmalı. Justinyen arkadaşlar Nevski ile kullanılır. Ve ters orantıda da Nevski Justinyen ile kullanılır. Ama Justinyen Nevski ile nasıl kullanılır? Justinian'ın arkasına Nevski'yi koyarsın. İşte kapıya, geçide, örnek veriyorum işte bayrağı vesaire rally'yi açarsın. Bu sıvarma odaklıdır arkadaşlar. Sıvarma odaklı olması için de şu ağacı yapmanız gerekiyor. Bakın burada yetenek ağaçlarında küçük kalkan yeteneği var. Burada ne diyor? İşte örnek veriyorum alınan karşı saldırı hasarını %9 düşürür. Yani bu ne demek oluyor? %9 sıvarma karşı dayanıklı demek oluyor. Eğer buraya da işte bu tabii ki de göstermelik teçhizat, ana teçhizatlarımız farklı kombinasyonlarda ancak <clears throat> Örnek veriyorum. Justinyen'i arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Buraya intikam kitabı alabilirsiniz mesela. Yani şu kitabı kullanabilirsiniz. Misal veriyorum. Bu kitabı eğer kullanırsanız Swarm'a işte örnek veriyorum burada %9 bir odak veriyorsa aynı şekilde burada da o kitabı kullandığınızda %9 yani %8'e yakın bir odak eklemiş olursunuz. Bu da haliyle ne oluyor? Artı 17 Swarm'a karşı dayanıklı oluyor. Justinyen'i bu şekilde kullanabilirsiniz. Eğer odak almak istemiyorsanız. Şimdi ikinci formasyonu anlatıyorum size arkadaşlar. İkinci formasyonda da Nevski Justinyen kullanıyorsunuz. Ama bunu yaparken de bayrağa veyahut da kapıya hakimiyet sağlamanız gerekiyor. Yani Justinyen'in veyahut da Nevski'ye Justinyen rallisinin odak almaması gerekiyor. Yani Nevski Justinyen rallisi eğer odak alırsa çok çabuk bozulabilir. Ama Justinyen önde, Nevski arkada kullanıldığında Justinyen'in tüm swarm etkileri ve yetenek ağacı devreye girdiğinden dolayı arkadaşlar Swarm'a karşı odaklı bir şekilde Justinyen'da Atilla gibi kullanabiliyorsunuz. Bu Atilla'nın new metasıdır arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Şimdi gel gelelim birinci beceriye girelim. Şimdi bir takım arkadaşlar şunu soruyor. Abi biz Justinyen'i alanda kullanmak istiyoruz. Kullanabilir miyiz? Şimdi ben size bunun cevabını vereceğim. Burada ne diyor arkadaşlar? Bu komutan bir toplu saldırıya liderlik ediyorsa hedefin savunmasını %30 azaltır. Yani bu ne demek? Diyor ki eğer rally açıyorsa bu komutan, yani bir toplu saldırıya, bir rally'e eşlik ediyorsa %30 hedefin savunmasını azaltır. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar alanda bu etki ve tepki herhangi bir işe yaramıyor. Yani buradaki birinci beceriyi dahi kullanamıyorsunuz. Justinyen'i alana sokarsanız tabii ki de. Bu sebeple bu tarz faktörler çok önemli. Buna gerçekten çok dikkat etmeniz gerekiyor. Onun haricinde arkadaşlar birinci beceriyi tanımlayalım tabii ki de. Ne diyor? Bu komutan bir toplu saldırıya liderlik ediyorsa hedefin savunmasını %30 azaltır. Hedefin etrafı sarılmışsa etki hesaplamasında kullanılan hedefin etrafını saran kıta sayısı faktörünü 3 arttırır. Hedefin etrafını saran gerçek kıta miktarını arttırmaz. Hedefin etrafı sarılmamışsa etki hesaplanırken kullanılan etraf saran kıta sayısı 3 olarak belirlenir ama gerçekte hedefin etrafı sarılmaz. Şimdi burada böyle bir saçma sapan bir anlam bozukluğu var. Ben sizi anlıyorum demek istediğinizi. Arkadaşlar bunun da aynı 3 faktör arttırır, 3 faktör eksiltir falan olayları var. Yani örnek veriyorum işte etrafın sarılmışsa yani ve sen işte odak yiyorsan <clears throat> buradaki tabii ki de demeç miktarını değiştirmekle ilgili bir konu bahsetmiş.
Şimdi doğrudan hasar faktörü 2500 arkadaşlar. Bu gerçekten bir rally komutanı için çok önemli bir detay. Yani özellikle size şunu söyleyeyim. Misal veriyorum Xanyu'ya bakalım. Xanyu'da doğrudan hasar faktörü 1700. Yani düşük. İşte örnek veriyorum. Neye bakalım? Nevski'ye bakalım. Hasar faktörü 2300. En son gelen meta Huo'ya bakalım. Hasar faktörü 2700. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar bu son metanın ağırlığı çok fena. Yani Justinyen'i aktif bir şekilde kullanabilirsin. Çünkü hasar faktörü yüklü bir komutan. Şimdi savunma azaltması var. %30. Bu çok iyi bir şey. Neden savunmayı azaltıyor? Çünkü rally komutanı. Yani demek oluyor ki bu savunmayı azaltabiliyorsa bunun arkasına nük hasar bir komutan kusmanız gerekiyor. Yani bu da nedir? Nevski'dir. Huo'yu kusamazsın. Çünkü Huo arkadaşlar ikincil olarak kullanılan bir komutan değil. Yani doğal olarak Justinyen'in arkasında kullandığında bunun becerileri düşüyor. Yani Huo'nun becerileri düşüyor. Dolayısıyla da Justinyen'in arkasında Huo'yu kesinlikle kullanamıyorsun. Böyle bir sıkıntı var. Nevski kullanabilirsiniz. Nevski'yi aktif bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci beceriye. İkinci beceride süvari savunma bonusu %30. Şimdi %30 bir bonus var. Akabinde %30'da bir savunma azaltma var arkadaşlar. Yani bir süvari komutanına çok ağır derecede savunma yüklemişler. Size bundan bahsedeyim Justinyen için. Bu demek oluyor ki dediğim gibi Justinyen'in arkasına bir nük hasar komutan koyduğunda becerileri eşitlemiş oluyorsun ve mükemmel bir rally formasyonu oluşturuyorsun. Dolayısıyla da rally'yi açtığında Justinyen'i mutlaka önde kullanman gerekiyor. Sıvarma karşı odak almak istemiyorsan Justinyen önde. Sıvarma karşı odak alırım ama ben yani alanı temizler, daha çok nük hasar veririm diyorsan arkadaşlar Nevski Justinyen %25 arkadaşlar daha avantajlı. Bayrakta veyahut da kapıda. Ama kesinlikle odak yememesi gerekiyor. Vurduğun an Xanyu Nevski gibi bir sonuç alırsın. Çünkü Nevski Justinyen'a vurduğunda. Çabuk dağılabilir, çabuk yıpranabilir ve besleme yaptığında bile yetiştiremezsin yani. Ama Justinyen Nevski'de bu olay çok daha farklı. Yeter ki intikam kitabını kullan bunda. Bunda intikam kitabı çok önemli arkadaşlar. O yüzden Justinyen'i kullanırken bu faktörlere dikkat edin diyorum. İntikal hızı bonusu %15 diyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir faktör. Bir süvari için özellikle. Güzel bir beceri. Üçüncü beceriye geliyorum. Bu komutanın önderlik ettiği süvari birimlerinin sağlığı %20 artar. Bak savunmaya doyamadan daha sağlığı veriyor sana. Ve saldır mesela örnek veriyorum bak burada hasar bonusunu %5 olarak kısıtlamış. Yani çünkü bunu %10 %15 yapsa bu komutana kimse dayanamaz arkadaşlar. Emin olun Rise of Kingdoms'taki komutanların tüm becerileri dengeli bir şekilde Yani bu kombinasyonlarda. Onu size söyleyebilirim. Bakın yani o kadar çok savunma yüklemiş ki komutana hasar bonusunu %5 olarak bırakmış. Ki zaten süvari kombinasyonlarda bu kadar savunma ve sağlık görmüyorduk. Özellikle Justinyen söz konusu olduğunda bu olay çok daha farklı bir boyuta geldi. %20 süvari sağlık bonusu veriyor arkadaşlar. Normal saldırı hasarı düşüşü de %10 veriyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Savunma bonusu dediğimiz olay, yani bu birinci beceride savunma azaltma dediğimiz olay arkadaşlar beceriye etki ve tepki eden bir şey. Burada <clears throat> hasar düşüşü dediğimiz olay da arkadaşlar fiziksel olarak mesela işte 5K'ya 6K, her vuruşta böyle 5K 6K ya da 5-7 gidiyor ya. İşte burada da Justinian'ın ön planda olması için burada normal saldırı hasar düşüşü yapmışlar. Yani bu ne demek oluyor? Aslında bu fiziksel saldırı hasar düşüşü anlamına geliyor. Bu da dolayısıyla diğer komutanlara karşı fiziksel hasarda önde olacağı anlamında arkadaşlar. Yani bu da tabii ki de raporlara da lanse edecek bu pozisyon. O yüzden 3. beceri de çok güzel olmuş. Sağlık bonusu %20, normal saldırı hasarı düşüşü %10. Evet arkadaşlar, burada diyor ki bu komutanın önderlik ettiği süvari birimleri haritadayken %15 saldırı artışı kazanır. Bakın burada da bir soru işareti var. Yani ne demek haritadayken? Yani haritadayken diyor. Yani sen bu beceriyi şehirde kullanamıyorsun. Yani Justinian'ı işte örnek veriyorum obelisk olsun, işte bayrak olsun, kapı olsun bir garnizon olarak varsaydığını düşünürsen burada bir tepkime var aslında. Diyor ki önderlik ettiği süvari birimi haritadayken, yani sahadayken %15 saldırı artışı kazanır. Yani sen bunu diyor garnizonda kullanamazsın, city'de kullanamazsın. Bu tamamen işgal için üretilmiş bir komutan. Alan için değil. Sadece işgal, rally. O yüzden bunu alanda sakın kullanmayın arkadaşlar. Ama rally'de arkadaşlar yıkar geçer yani. Bunu açık ve net söylüyorum size. Burada ne diyor? Kıtası harita üzerinde her normal saldırı başlattığında %30 ihtimalle hedef kıtaya ekstradan doğrudan hasar verir. Hasar faktörü 100x. Hedefin etrafını saran kıta sayısı en fazla 5 kıta. Şimdi arkadaşlar bu olayı ben size anlatayım. Şimdi %30 ihtimalle hedef kıtaya ekstradan doğrudan hasar verir diyor ya. Ben şimdi size birazdan videoları da açacağım. Bir takım videolar göstereceğim. Biz bunların tabii ki de deneyimlerini yaptık. Bir beceri vururken arka beceri vuruyor arkadaşlar. Yani mesela örnek veriyorum Dido'ya vuruyor. 12'ye 14 rapor alıyor. Yani Dido'ya 14K vuruyor. Dido'dan 12K yiyor. Üstüne bir de pat 7K Dido'ya geçiriyor. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar double beceri bonusu var bunun. Yani arttırılmış beceri. Bakın burada yazıyor zaten. Arttırılmış beceri.
Yani double hasar verdiğini ben size zaten birazdan videoda göstereceğim arkadaşlar. Uzmanlığı da aynı şekilde. Bunun tabii ki de bir tık geliştirilmiş versiyonu. Justinyen böyle arkadaşlar, bu şekilde. Yetenek ağacı da budur. Özellikle rally yetenek ağacı. Tüm rock camiası buradan detaylı bir şekilde ağaca bakabilir. Bunun üstüne bir ağaç yapmayın. Çünkü bunun üstüne bir ağaç Justinyen'i kaldıracak potada değil. Onu size söyleyeyim. Justinyen'in tanımını, detaylarını yaptık arkadaşlar. Bunun haricinde çok fazla bir detayı yok. Rallilerde şu anda en metanın metası ve alan hasarı veren bir komutan. Zhuge Liang'da nasıl bir güzel tepkimi aldıysanız aynı şekilde bunu Justinyen'da da görebilirsiniz. Bu sebeple değerli dostlarım bu komutanın kıymetini bilin. Özellikle bu komutana hangi teçhizatları çıkacağız ya da çıkabiliriz diyecek olursanız kama becerisini kullanabilirsiniz. %5 beceri hasarı veriyor arkadaşlar. Veyahut da rally'nin uzun sürmesini istiyorsanız arkadaşlar boş kare dizilişini kullanabilirsiniz. Alınan hasarı %2 azaltıyor. Onunla ilgili teçhizatlar yükleyebilirsiniz. Hani ben Justinyen'la gideceğim. İşte örnek veriyorum rally'e dayanıklı olsun. Her türlü tehlikeyi göze alabilirim. İşte benim rally'mi swarmlayabilirler diyorsan da boş kare dizilişini etkili bir şekilde kullanabilirsin. Onlardan bir tanesi de bu. Değerli dostlarım, şimdi müsaadenizle videoya geçiyoruz.